Evet, bugün on iki Ocak iki bin yirmi altı. Hafif bulutlu ve soğuk bir İngiltere'de kırmızı tuğlalarla dolu bir manzaranın içerisinde biz ne yaşıyoruz burada Cemalettin Ali ile? Ya biz dün gece geldik. Şu an tost yapıyoruz. Tostlarımız içeride. Biz dün gece Luton Havaalanı'na gelmek üzere Türkiye'den hareket ettik. Ama gelin görün ki uçak biraz gecikmeli kalktı. Sonra ne oldu Cemalettin Ali? Uçak İngiltere'de havaalanları gece yarısından sonra kapandığı için, biz de bunu ilk defa öğrendik. Belli saatlerden sonra uçak iniş çıkışına kapanıyormuş. Luton Havaalanı kapanmış. Gatwick Havaalanı var Londra'nın güneyinde. Gatwick de kapanmış. Uçak bizi aldı. Nereye götürdü oğlum? Nereye uçurdu böyle? Uçurdu bizi Middle East Havaalanı'na. Middle East Havaalanı Luton'a üç buçuk saat mesafede. Bizim evimize kırk beş dakika mesafede. Middle East'ten de Luton'a otobüsle götüreceğiz dediler sizi. Ama otobüsü kırk dakika kadar bekledik, gelmeyince biz de gece saat üçte bindik, Leicester'a geldik. Geldik ama arabamız Luton'da kaldı. Çünkü biz Luton'a ineceğiz diye giderken arabayı Luton'a bırakmıştık. Sonra geldik ki ne görelim? Kombimiz çalışmıyor. Gece üç, ayaz var, ev buz. Şimdi sabah kalktık. Ee, <laughs> Cemalettin'e çok kötü bakıyorsun oğlum. Ağlıyor yavrum. Sabah kalktık, ev sahibimize haber verdik. Azıcık kombiyi kurcaladım ben. Sigortalarını, migortalarını. Çalışır hale getirdik ama yine hata koduna düştü. Şimdi kombimiz yapılacak diye bekleyeceğiz. Bir yandan da Luton'a gidip arabamızı alacağız. Bir buçuk saat mesafe gideceğiz. Arabayı alacağız, geri geleceğiz. Çocuklar okula gitti. Biz Cemalettin Ali ve Aysun'la. Aysun da garibim kalkmış soğuk havada kocasına ne yapıyor? Bakır tavada yumurta yapıyor. İşte bir Türk kadını, işte bir Türk kadını görüyoruz burada. Her halükarda kahvaltı yapılır. Hem de Türkiye'den getirilen bakır tavada. Aman yarabbim. Var mı Aysun Hanım söylemek istediğiniz bir şeyler?
Yok, çok soğuk. <laughs> Şu an dışarısı daha sıcak bizim <laughs> evimizden. Ev, evde buz sarkıtları var.
Üşüyor, üşüyor.
<laughs> Evde buz sarkıtları var.
Üşüyor. Üşüyor. Cemalettin Ali üşüyor. İngiltere macerası. Al sana İngiltere macerası. Her zaman böyle oldu ya. Ben bu İngiltere'ye gelip de hiç olaylı geçmeyen bir gelişim olmadı elhamdülillah. Cenab-ı Hak oğlum sen İngiltere'de ne işin var diyor ama işte anlayabilene.